Alo anne. Ne oldu? Hastalanmışsın. Neyin var?
Bugün bebeğimi, kardeşinizi kaybediyordum az kalsın.
Ne? Ne oldu? A- Nasıl oldu?
Zeynep'in annesi. Bana saldırdı. Onun yüzünden kardeşiniz ölebilirdi.
Zeynep'in annesi ne alaka?
Zeynep herkesi bana karşı kışkırtıyor. Evden gittim, o da yetmedi. Hala benimle uğraşıyor.
Hayalli olmuş.
Peki şu an nasılsın? İyi misin?
İyiyim anneciğim. Merak etme. Babanla doktora gittik zaten. Sesini duymak iyi geldi. Sizi çok özlüyorum. Sizin hasretiniz dayanılmaz bir şey.
Kızlar, ne oldu?
Baba, annem hastalanmış. Neden söylemedin? Zeynep ablanın annesi saldırmış.
Ne? Zeynep abla doğru mu bu?
Doğru ama eksik. Anneniz babamın ekmek teknesini dağıttırmış.
Annem mi?
Evet.
Baba?
Evet babacığım. Ama Zeynep'in annesi bunu bilmiyor. Anneniz onu sözle kışkırtınca...
Baba, biz annemi ne kadar sevmesek de, ondan ne kadar nefret etsek de ona bir daha asla dokunmayın.
Ama annenizin yaptığı da...
Baba, ne yaparsa yapsın o bizim annemiz.